Soğuk sularda içersin.
Olarak belirlenmiş ve konuşmacılar alanlarıyla ilgili bilgilerini sunacaklardır. Bugün burada kültürel mirasımızın önemli unsurlarından biri olan halk bilimi alanında bilgi alışverişinde bulunmak, yeni bakış açılarını geliştirmek, ortak çalışmaların temelini atmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Halk bilimi yalnızca geçmişi inceleyen bir disiplin değil, aynı zamanda toplumların kimlik inşasında kritik rol oynayan bir alandır. Geleneklerimiz, inançlarımız, dilimiz, müziğimiz ve sanatımız, kısaca tüm kültürel değerlerimiz bizi biz yapan temel unsurlardır.
Tabii kültürel miras, somut olmayan kültürel miras, halk bilimi bir toplumun bütün ana değerlerini taşıyan, bizim için de o taşıyan değerleri geçmişten günümüze sahip çıkarak ve ortaya çıkararak belki de kaybolmaya yüz tutmuş olan hem kültürel hem somut olmayan kültürel mirası sahip çıkarak gelecek nesillere aktarmak gibi çok ciddi bir sorumluluğumuz var. Bu sadece akademik bir çalışma, bugün işte eskiden ne varmış, bugün elimizde ne vardıdan öte gelecek nesillere bunun aktarılması gibi başka bir ciddi sorumluluğumuz var aslında. Bizim bakanlığımız da bu anlamda önemli ölçüde bu işle ilgili kısmı yapıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde.
Belediyecilik dediğimizde ilk akla gelen aslında şehirleşme ve şehirleşme adına yapılması gereken çalışmalar gibi algılanıyor. Ancak tabii bizler Çalışmalarımızı geçen dönemde, bu dönemde özellikle insana yatırım, geleceğe yatırım olarak yeniden değerlemeye gayret ettik, çalıştık. Aslında bu çalışmada bunun bir tezahürü olarak karşımızda duruyor. Bugün gün boyunca sizlerle çok güzel, çok kıymetli çalışmalar yapacağız. Tabii uzaktan ve yakından gelen misafirlerimiz var. Hepsinin ayaklarına sağlık. Bizlere kıymet verdiniz, değer verdiniz, burada oldunuz. Çok mutlu olduk. Tabii bugün bu masalarda çok önemli kritikler yapılacak, istişareler yapılacak. Bunlar kayıtlara geçecek. Bu kayıtlar raporlanacak ve biz de buradan aslında yeniden bir kendimize ödevler çıkartmış olacağız. Yol haritaları çıkartmış olacağız. Tabii ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Çalışma ekibime çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten canla başla gayret ediyorlar ve kurumumuzdan doğabilecek her türlü fırsatı, imkanı her gün arıyoruz ve yenilikçi bir anlayışla yolumuza devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Sayın Kaymakamımızın da katılımıyla bir şehir araştırmaları merkezi duyurusunda bulunduk. Biz bu merkezi hayata geçiriyoruz ve buradan geçmişte yapılmış olan çalışmaların üzerine de yenilerini ekleyerek inşallah şehrimizin derinliklerine inmek istiyoruz şeklinde bir basın duyurusu yapmıştık. Tabii burada aslında insan olarak önce kendimizi keşfetmek, sonrasında da bu şehrin gerek unutulmuş gerek gizli kalmış ne değeri varsa bunları gün yüzüne çıkarmak istiyoruz. Ben özellikle geçmişte yapılmış olan çalışmaların çok değerli olduğunu, bunların yeniden gün yüzüne çıkartılarak buralardan istifade edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla orada bir hazine var. Bu hazinenin üstü sadece örtülmüş durumda. Biz inşallah bunları yeniden şöyle bir akademisyenlerimizle, bu konudaki söz sahibi olan hocalarımız, sanatçılarımız, uzmanlarımızla, bilirkişilerimizle yeniden şöyle bir derinlemesine üzerinden geçerek beraberinde de yeni fırsatlar oluşturmak istiyoruz. Tabii burada halk bilimi çalıştayı gerçekleştiriyoruz ancak bundan sonrası için de benzeri çalışmalar devam edecek. İşte panel, forum, zirve, çalıştay, sempozyum. İnşallah bu yılın sonunda yeniden bir şehir araştırmaları üzerine bir sempozyum arkadaşlarımız hazırlanıyorlar.
Şehirlerimizi imar ederken, Bunları korumalıyız. Bu bilgi birikimini sağlıklı bir şekilde kullanmalıyız. Yaşadığımız çağda bilginin çok hızlı üretildiği, tüketildiği, yayıldığı bir çağdayız. Her şeyin dijital mecralarda var olmaya başladığı bir dönemdeyiz. Bunları da göz önünde bulundurarak bizi geçmişten bugüne taşıyan bu bilgi birikimini, bu değerleri sağlıklı bir şekilde ortaya koymalıyız. Bunların tabii bir bilinç anlamında korunması, diğer taraftan da ülke ekonomisine, şehir ekonomisine katma değer oluşturması anlamında doğru yol ve yöntemleri bilimsel değerlendirmeler ve yol göstericiliği ışığında kullanmamız lazım.